Milattan önce günümüz geometrisinin temellerini atan ve geometrinin babası olarak anılan Öklid, gelmiş geçmiş tüm matematikçiler arasında adı geometriyle en çok anılan kişiydi. Temel eğitimini kapısında geometriyi bilmeyen hiç kimse bu kapıdan içeri alınmaz levhası asılı olan Atina'daki Platon Akademisi'nde tamamlayan Öklid, felsefi yönden de kendini iyi yetiştirmişti. Onun için önemli olan soyut düşünceler ve bu düşünceler arasındaki mantıksal bağıntılardı. İskenderiyeli Öklid, antik çağın en meşhur matematikçisiydi. Öklid'e bu ününü getirense Elementler adlı eseri oldu. O güne kadar geometri alanında yapılmış olan tüm çalışmaları ve kendi önermelerini 40 yaşında yazdığı bu eserinde derledi. Elementleri daha önce hiçbir eserde rastlanmayan duruluk ve kesinlikle kaleme aldı. Böylece elementler geometriyi ispat ve aksiyomlara dayalı bir dizge olarak işleyen o güne kadar yazılmış ilk kapsamlı eser oldu. Elementler gizemli bir romandı ve matematikle ilgilenen hemen herkesin gözdesi haline geliyordu. Bu kapsamlı eser Mısır Kralı Ptolemy'nin de dikkatini çekti. Yunan İmparatoru Büyük İskender'in ölümünden sonra ortaya çıkan üç parçadan birisi Mısır'dı. Mısır'da başa geçen 1. Ptolemy, gezileri sırasında Nil Nehri'nin başlangıcındaki bölgeyi çok beğenerek buranın bir bilim şehri haline getirilmesini istedi. Bilim ve edebiyata düşkünlüğüyle bilinen kralın bu isteği kısa sürede yerine getirildi ve İskenderiye saygın bir bilim merkezine dönüştürüldü. Dünyanın dört bir yanından birçok bilim adamı toplandı. Bu bilim adamlarından biri de Öklid'ti.
Öklid, İskenderiye'de bir matematik okulu açtı ve bu okulda Elementler adlı eseri üzerinden dersler vermeye başladı. Yetenekli pek çok öğrenciyi bilim dünyasına kazandıran Öklid, dönemin en meşhur öğretmeni olarak anıldı. Bu efsanevi alimin bilimsel kişiliği ise tüm Mısır'da dilden dile dolaştı. Hatta bir hikayeye göre Öklid, kendisini ziyaret eden ve derslerine katıldıktan sonra geometriyi öğrenmenin daha kısa yolu yok mu diye soran Mısır kralı Ptolemy'ye geometriye giden bir kral yolu yoktur cevabını verdi. Öklid geometrisi 19. yüzyılın başlarına kadar rakipsiz kaldı ve geometri akademik çevrelerde Öklid'in ögelerine bağlı kalınarak okutuldu. Elementler dilden dile çevrildi, yüzlerce kez basımı yapıldı. Öyle ki bu yapıt dünyanın gelmiş geçmiş en çok okunan kitapları arasında yer aldı. Elementler zamanı aşan bir hikayeydi. Pek çok bilimsel teori zamanla yıkılmıştı. Ancak elementlerdeki teoremler 2000 sene önce olduğu gibi bugün de bilim dünyasının mihenk taşı olarak kabul edildi.